Bugün sizinle birlikte FNAF 3 oynuyoruz arkadaşlar. Bu bana göre çok korkunç ama başlayalım. İlk gece.
Müziği bile çok gerilimli ya Berkay.
Evet arkadaşlar ya.
İlk geceyi Muhammed oynasın zaten FNAF 3'ü çok.
Ben sadece böyle kıpırdamayı biliyorum. Bir de bunu biliyorum. Bu ne?
Buradan mesela Springtrap bunları bozunca buraya geliyorsun, tahmin ediyorsun.
Hey, glad you came back for another night.
Balon çocuğun sesiyle de uzaklaştırıyorsun.
It'll be a little more interesting this time.
Freddy orada.
Great new relic over the weekend, and we're out tracking down a new lead right now.
Bir şey olmaz, öldürmüyorlar.
So let me just update you real quick, then you can get to work.
Daha çok ventlerden geliyor.
Like, the attraction opens in like a week, so we have to make sure everything works and nothing catches on fire. When the place opens, people will come in at the opposite end of the building and
Buraya çekme.
Ben arkadaşlar ben burayı tam bilmiyorum FNAF 3'ü, o yüzden arkadaşım oynuyor.
work their way toward you and past you and out the end.
Yani o benden daha fazla biliyor.
Yeah, you've officially become part of the attraction.
O yüzden o oynayacak.
You'll be starring as the security guard.
Nereden çıkıyorduk ya? Nasıl çıkıyorduk?
So not only will you be monitoring the people on the camera as they pass through, you know, make sure no one steals anything or sneaks out of the corner, but you'll also be a part of the show.
Onu unuttum. Nasıl çıkıyorduk? Ha böyle. Böyle mi? Ya nasıl çıkıyorduk? Nasıl çıkıyorduk burada?
It'll make it really authentic, I think.
Oğlum buradan nasıl çıkıyoruz? Belki bir şeyleri bozacak.
Now let me tell you about what
Nereden?
Ne bileyim ben <laughs>
Ha, buradan.
found another set of drawings,
salladım çıktım.
Buradan buradan.
always nice, and a foxy head, which we think could be authentic.
He tamam.
Then again, it might just be another crappy cosplay.
Sen biliyor musun tam oynayışını?
Evet.
And we found a desk fan, very old school, metal though.
Ben bilmiyorum arkadaşlar bu arada.
So watch the fingers.
Bu arada arkadaşlar FNAF 1'e
Zaten dedim ya.
Right now the place is basically just, you know, flashing lights, spooky props.
hiç like atmamışsınız. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
I honestly thought we'd have more by now.
Abi susar mısın artık? Seni dinlemek zorunda mıyız?
We hope it's something really cool by next week. We may have to suit you up in a furry suit, make you walk around boo.
Bir kere abimle oynuyordum, tamam mı? Springtrap bizim oraya getiren.
But, you know, like I said, we're trying to track down a good lead right now.
Burada takılı taktık. Buraya taktık Springtrap'a.
Some guy who helped design one of the buildings says it was like an extra room that got boarded up or something like that.
Springtrap bir daha bizim yere gelemedi. Aslında Springtrap'ın şöyle bir özelliği var.
So we're going to take a peek and see what we can find.
Aslında ayaklarını hareket etmiyor. Sadece kafası hareket ederek geliyor.
For now, just get comfortable in this setup.
Böyle vücut hareket ederek geliyor.
You can check the security cameras over to your right.
Ayakları kıpırdamıyor mu?
Zaten takipçiler biliyordur.
You click of that blue button. You can toggle between the hallway
Söylememe gerek yok. Muhammed bilmiyor o yüzden.
Takipçiler nereden bilsin ya?
cam.
Bilir oğlum ya.
Then over to your far left, you can flip up the left panel.
Takipçiler usta oynuyor. <coughs> Daha çok bir de ventlerden geliyor.
You know, use this to reboot.
Ventlerden geliyor. Bak şuradaki ventlere dikkat edin.
Systems may go offline. <laughs> In trying
Evet.
Bir dakika, bizim orada da vent var.
to make the place feel vintage, we may have overdone it a bit.
Şuradan da geliyor.
Some of this equipment is barely functional.
Bir de ışık da yok. Aa susar mısın artık abi?
Yeah, I wasn't
<laughs>
Abi seni dinlemek zorunda mıyız ya?
joking about the fire. That's a real risk. The most important thing you want to watch for is the ventilation.
Balon boy. Balon boy yakınlarda.
Look, this
Oğlum ne oluyor be?
Ay ay ay.
Telefon bozuldu.
place will give you the spooks around here.
<laughs> Arkadaş.
Telefon bozuldu arkadaşlar.
Let that ventilation go offline, then you'll start seeing some Crazy stuff, man. Keep that air flowing.
No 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 no.
İlk gece bir şey olmayacak. İkinci, üçüncü gece ama yandık.
Evet.
Bir az önce FNAF 2 videosu çekmiştik ama FNAF 2 videosunda da biz daha yeni yüklediğimiz halde 5. geceden başlattı.
Evet arkadaşlar.
Nasıl bir şey o?
Çok saçmaydı.
Abi. Burada bu arada Halloween'lar geliyor. Hani Ultimate Stormlight'tan biliyorum. Böyle Halloween'lar geliyor.
Bu da arkadaşlar bana göre en zoru bu arkadaşlar.
Bana göre en zor FNAF 4.
Evet, bana göre bu.
Ventlere bakalım bir.
Ventlere bakıyoruz. Oh yeah.
Geçme. Ventlerden geçiyor Springtrap, biliyorsun değil mi?
Yok.
Bilme zaten.
<laughs> Balon boy.
Vent'e gel. Bu vent'e gel ya. Springtrap abi. Springtrap de kilit demek. Trap kilit. Sprint. Sprint de kilit. Ya da hızlı kilit. Ben öyle
Kilit kilit oluyor lan.
Sprint koşmak demek de sprint neyse ya başla.
Hızlı kilit. <laughs> Kilit. Aa, bitti, kolaydı.
Kolaydı arkadaşlar, hiçbir şey gelmedi ya.
Evet.
Şimdi bittik.
İkinci gece geliyor mu?
Geliyor. Oo.
Arkadaşlar telefon falan bozulmadı mı? Bu oyunun şeyi.
Hiç bilmiyorlar ya.
Sen Freddy'sin.
Aa.
Ben bunu bilmiyorum. Bu ne oğlum? Biz galiba Foxy'yi yönetiyoruz galiba. Fare lan o.
Geç. Nereden geldiğimi hiç bilmiyorum. Buraya gidiyoruz. Robotu takip ediyorum.
Hangi robot?
Bak şuradan geldiler.
Ey. Oh yeah. Ay. Başım döndü.
Bura. Bura. Oğlum ne? Benim de başım döndü. Oğlum nereye gideceğiz? Ha şura. Ha şu mor şeyi takip edeceğiz. Tamam anladım.
Buraya.
Bura. Bak mor şeyi takip ediyoruz.
Mor ne yok?
Ne bileyim oğlum. Burayı takip. Bura.
Zaten dümdüz gidiyoruz. Değil mi arkadaşlar?
Nereye gitti mor şey?
Arkadaşlar 200 abonede Berat'ın yüzünü göstereceğiz.
Evet. Zaten bunun kuzeniyle Muhammed'le Mustafa'nın yüzünü biliyorsunuz.
Evet. Merak edenler <laughs> Merak edenler zaten like atıp abone olur.
Yine aynı yere geldi. Evet. Çıkamıyorum. Buradan mı oğlum?
Nyam nyam nyam.
Ne oluyor oğlum? 5 error mu verdi?
Bu ne lan?
Bir reklam. Oğlum o neydi harbiden?
Kaçıncı gece? İkinci.
Herhalde onu çözsek ikinci saat 2'den başlayacak. Çünkü FNAF 4'te öyle bir mantık var. Geç kanka. Seni hiç dinlemiyorum. Şimdi dananın kuyruğunu koptuğu yere geldik. Şu ventlere bakıyorum.
Bruh.
Bismillah.
Bu arada arkadaşlar oyun zor söyleyeyim.
Zor, acayip zor.
İndirmek isteyenler Google'a FNAF istediği bir FNAF'ın ismini yazıp oyun indir club yazdıktan sonra indirebilirsiniz.
Abi. Happy Mod'dan da iner.
Evet.
Oğlum bu ne çok kolay ya.
Biz hızlı olsun diye Google'dan yükledik.
<laughs> Ay, tahmin etmek istemiyorum yanlışlıkla aslında.
<laughs>
Bir daha basayım mı sevdiğim? Gel kanka sen buraya.
Çok zor ya.
Oğlum gelmiyor bu Springtrap ya.
Dın dın.
Acaba kendi ismi gibi bir yerde kilitli mi kaldı? Hani Springtrap ya, kilit demek.
<laughs> Splinter.
Kendini bir yere mi kilitledi acaba?
Bruh. Çok saçma.
Evet.
Niye kilitliyorsun ki? Anam.
Ya gelmiyor bu ya. Aha.
<gasps> Anam. Ananı avradını.
Vantilatör bozuldu. Allah karanlık. Çok karanlık. Ya. Bozma.
Öldük galiba.
Ölmedik.
İkinci gece. Oğlum.
Vent.
Korkunç lan.
Bu videoyu... Allah. Yanlış yere bastım. Kamera. Kamera. Hadi. Hadi.
Kamera yan taraflarına bak ya. Yuh.
Yo, bozma artık ya. Şimdi zorlaşmaya başladı. Saat 2 bittik.
Evet.
Tamam abi, özür dileriz. Seninle ilgili dalga geçtik de özür dileriz. Bir şey bozmadın değil mi? Ventlere bakalım.
Bak bakalım bozmuş olabilir. Yazı yazıyor, bozmuş olabilir.
Şu an yazı yazmıyor.
Yukarıda yazıyor ya.
Yo bak yazmış şu an. Gel şuraya.
Hello diyor. Bozdu galiba bir şeyi.
Bozmadı bozmadı.
Ne? Bozduğunu nereden anlıyorsun?
Şurada bir yazılar çıkıyor. Oradan anlıyorum. Buraya gel bir sen kanka. Sprint misin nesin? Bak şunun tipine bak ya. Bak bak şunun sıfata bak ya. Şunun sıfata bak ya.
<laughs>
Evet. Şuraya göndererek bir.
Hello.
Acaba Splinter'a getirmiyor muyuz biz buraya? Ses.
Aha. Ah.
Allah.
Bozuldu.
Video error. Kamera pardon. Aa bak buradan da hepsini düzelt yapabiliriz. Ama ha orada.
Tamam yani.
Gönder git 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 orada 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 git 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 vallahi git. Kapının önünde kapının.
Error diyor. Onu da düzelt. Anam yakalandı.
Ya bir de saat 3'te ya olmaz ya. Bir dakika 5.
Evet ya.
gece mi dedi az önce, bana mı öyle geldi?
Game over. Elendim. İkinci gecedeyiz. Oyna bakalım.
Abi ya baloncu çocuğun sesine biraz daha yakınlaşacaktım.
Evet ya. Bir de çok zor arkadaşlar.
Oo 10 dakika olmuş oğlum ne? Saat mi yok?
Versene ben oynayayım.
İnşallah geçebilirsin. İnşallah. Ben diğerlere şey yapmayayım abi. Evet arkadaşlar, Mami'nin yenilme anını izleyeceğiz.
<laughs>
Hem de çok rahat.
İlk olarak ben oynuyorum. Bu ne lan Foxy?
Ya abi tam saat 3'te yenildik ya.
Evet he. Saat şu an 12.
Bir dakika. Oğlum sen yenilmezsin.
Ha.
Arkadaşlar bu son tur olsun.
Aha!
<laughs> Kanka sen buraya. Abi. Abi gitti buraya. Şapşik kafa ne yapıyorsun? Allah. Bir şuraya gel. Har oraya yönlendirme oğlum, bizim oraya getir.
Aha! Error verdi, dur.
Şapşik diyordum. Kesin şapşik.
Evet, Mami'nin yenilme anını izleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada
Ya bir dur, sen geçtin mi sanki?
Geçemedim ama ben en azından 3'e kadar geldim.
Ne audio?
Dur, ventlerden
Error verdi, error verdi ya.
Söylesene oğlum ya.
Allah'ım ya.
Dur ventler. Gel buraya. Buraya geliyor şu an. Bak. Seven Global to Vents Com buton.
Allah.
Bir şey bozmadın değil mi?
Ay, çok korkunç. Vantilatör bozulmuş. Vantilatör bozulunca o mu geliyor?
Vantilatör bozunca geliyorlar.
Hi. Arkadaşlar bu arada görünümden bayağı bir zor. Hani öyle kolay değil ben yaparım diyemezsiniz yani. O kadar zor.
Belki yaparlar. Nereden biliyorsun, senden daha buralar.
Yaparlar zor yani.
Belki senden daha
5 geceyi de bitiremezler.
Arkadaşlar siz bu oyunu bitirdiniz mi? Yorumlara yazın.
Evet.
Bitirene helal olsun.
Evet.
Allah'ım ya.
Aha bitti. Öldün mü?
Abi sana tam ses atacaktım, geldim önümde.
Hı, tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.